Başak Milan Duarte.
Güzel.
Başak Liverpool Şkörtel.
Güzel. Tek isim vardı zaten.
Milan Lyon Paqueta.
Güzel. Paqueta'nın da konuşmadık burada ama olay netleşmedi diye bir sarı kart.
Sen yok.
Geçen hafta konuştuk.
Geçen hafta ama işte benle konuşmadınız.
Ee, City Milan.
Evet.
Hmm, City Milan.
Aa, hatta
Yeni de var, eskilerden bayağı var.
Robinho.
ah Başakşehir'e de geldi diyecektim.
Robinho da var, evet. İki isim var.
Başak Atletico. Ha, Arda Turan.
Tabii ki. Bir diğeri de Emre Belözoğlu.
City Liverpool yapman lazım.
City Liverpool, City Liverpool'u kapaman lazım.
Öyle mi? Aa, City Liverpool yapmam gerekiyor.
Az önce City Milan'ı kapattın.
Sterling.
Lyon Liverpool.
Bek mi kaleci mi? Ah.
Savunmacı. Lovren.
Ah.
Dejan Lovren.
City Madrid. Hmm, Jovetic.
Orada
Aa, Agüero mu?
Agüero var tabii.
Agüero var tabii ki. Trippier falan da vardı.
Lyon Atletico.
Ee, Lyon Atletico Kupe.
Aynen öyle.
Aa.
Gurme.
Gregory Coupe. Bravo.
Başka var mı?
Depay, Thiago ve Musa Dembele vardı aynı zamanda.